Değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fatma Hanım, son olarak e, elbette ki kadınların kıyamında üstlendikleri rol bu anlattığımız olaylardan ve bu işaret ettiğimiz hususlardan ibaret değildir. Bunları biliyoruz, bunlarla sınırlı olmadığını. E, bu Nur Kervanı'nda yer alan kadınların e, yaşanan onca musibetten sonra e, sorumluluk olarak omuzladıkları e, misyonların da farkındayız. Benim size sormak istediğim soru, Kerbela Mektebi'nde ve esirlerden günümüze yetişen mesajlar var mıdır? Varsa bu mesajlar için neler söyleyebilirsiniz? Buyurun sizden dinleyelim lütfen.
Teşekkürler. Ben öncelikle e, kadınların imanını ve itikadından bahsetmek istiyorum. Yani onlar o kadar yüce bir imana ve itikada sahiptiler ki her şeye sabırla rıza gösterdiler. Yani imamları ne derse ona rıza gösterdiler. Ya da Allah rızası için ne olması gerekiyorsa, ne yaşanması gerekiyorsa, sonucu ne olursa olsun. Yani dünyevi açıdan baktığımızda sonuçları çok kötüydü çünkü. Sonucu ne olursa olsun ona rıza gösterdiler. Yani öyle bir e, imana sahiptiler ki asla e, bir e, rızasızlık ya da asla bir isyan ya da asla bir sapma durumu onlar için söz konusu değildi. Hazreti Zeynep'in şu sözü مَا رَأَيْتُ illa cemila. Bu söz bile aslında üzerinde saatlerce konuşulması gereken bir söz. Bu söz bile onların ne kadar e, ilahi bir rızaya sahip olduklarının, bir imana sahip olduklarının delilidir. Yani Hazreti Zeynep diyor, ben orada güzellikten başka bir şey görmedim. Ne görmüş olabilir yani? Hazreti Zeynep ki İmam Hüseyin Aleyhisselam'la hiçbir zaman ayrılmak istemiyordu. Yani bütün hayatı boyunca İmam Hüseyin'le birlikte olmak istiyordu. Hatta evlenirken bile bunu şart koşmuştu. Yani ben Hüseyin'den ayrılmayacağım diye şart koşmuştu. Her zaman onun yanındaydı.
Hazreti Zeynep orada ne görmüş olabilir güzellik olarak? Yani evlatları şehit oldu, kardeşi, en çok sevdiği kardeşi ve imamı aynı zamanda bedeni parça parça edildi. Yani Hazreti Zeynep nasıl bir güzellik görmüş olabilir orada? Bu onun ne kadar e, imanlı, ne kadar ilahi rızayete sahip olduğunun bir delili. E, günümüze gelen mesajlar aslında Kerbela, dediğiniz gibi Kerbela bir mektepti. Kerbela mektebinden günümüze gelen mesajlardan bir tanesi özgürlük. Aslında bu en e, büyük mesajlardan bir tanesi. Çünkü İmam Hüseyin Aleyhisselam diyor ya, ben zalimlerle yaşamaktansa e, izzetli ölümü tercih ederim. Yani bu onun ne kadar özgür bir ruha sahip olduğunu gösteriyor. E, zaten e, özgürlükçü kıyamlar iki kısımdan oluşur. Yani birisi kan, birisi mesaj. Kan boyutunu Aşura günü öğleye kadar kan boyutunu zaten Kerbela'da İmam Hüseyin ve yaranları yaptılar. Üzerlerine düşen görevleri yaptılar. İkinci kısmı mesaj boyutuydu. Mesaj boyutu da işte kadınlara, esirlere, İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam'a kalmıştı. Özgürlük mesajı, ilk verdikleri mesaj bize, bize özgürlük mesajı. Hatta Kasım Aleyhisselam'a diyorlar ya, e, Hazreti Kasım'a, ölüm senin yanında nasıldır? Diyor, ölüm benim yanımda baldan tatlıdır.
Baldan tatlıdır.
Yani imamın yolunda ölüm demek istiyor aslında. İmamın e, peşinde ölüm benim için, imamın rızası doğrultusunda, Allah rızası doğrultusunda ölüm benim yanımda baldan tatlıdır. Bu da onun ne kadar özgür bir ruha sahip olduğunu gösteriyor. Hazreti Ali Ekber aynı şekilde diyor ki, hak üzere olduktan sonra neden ölümden korkayım? Yani orada şehit olan herkes aslında özgür bir ruha sahipti. Ee, diğer bir mesaj fedakarlık mesajı. Yani hepsi e, tek tek anlatsak hepsinin fedakarlıkları var. Yani Hazreti Rubab, Hazreti Zeynep, bütün kadınların fedakarlıkları. Ama e, Said bin Abdullah'tan bahsetmek istiyorum. İmam Hüseyin ve yaranları öğlen namazı kıldıklarında Said bin Abdullah da kendisini onlara siper etmişti. Çünkü namazda savunmasız oldukları için düşman tarafından oklar geliyordu yaranlara ve İmam Hüseyin Aleyhisselam'a. Kendisini onlara feda e, siper etmişti ve gelen oklarla artık namaz bittikten sonra orada şehit oldu. Yani Kerbela'da böyle fedakarlıklar vardı. İmam ve yaranları namaz kılsın diye e, Said bin Abdullah e, şehit olmuştu.
Diğeri insana verilen değer. Yani Batı dünyasına baktığımız zaman insanı hedefe ulaşmak için bir araç olarak görüyorlar. İnsanın değeri sadece bu kadar. Bir hedefleri var ve o hedefe ulaşmak için bir araç olarak görüyorlar onu. Ama İslam dini zaten insana değer veren bir din ve Kerbela aynı şekilde. Kerbela, Kerbela'da altı aylık çocuktan altmış beş yetmiş yaşına kadar e, insanlar hepsinin bir değeri vardı. Yani Kerbela'da ırk, cinsiyet e, asla gözetilmedi yani. Bütün insanlara aynı değer verildi. Ve tevekkül ve Allah'a sığınma. Zaten tevekkül ve Allah'a sığınma olmasaydı bunları göze alamazdılar. İmam Hüseyin Medine'den çıkarken ben Allah'a tevekkül ettim ve onun rızasını gözetiyorum diyerek yola çıktı. Müslim bin Akil öldürüldükten sonra kadınların hepsi bunu duyduktan sonra onların hepsi Allah'a tevekkül ve Allah rızası için yola çıktılar. Ve nefsi arındırma. İşte eğer nefisler arınmış olmasaydı zaten Kerbela vakası gerçekleşmiş olmayacaktı. Yani Tasua gecesi bile oradan ayrılanların olduğu söyleniyor. İmam Hüseyin diyor ya, boynunda kul hakkı olan varsa gecenin karanlığından faydalansın ve buradan gitsin.
Gitsinler.
Burayı terk etsin yani demek istiyor. Eğer nefis arındırılmış olmasaydı, o nefisler temiz olmasaydı, sadece Allah rızası için e, hareket edilmemiş olsaydı, nefsi bir şey olsaydı o şehadet makamına ulaşılmazdı ve kadınların da makamı günümüze kadar bu kadar yücelerek gelmezdi. Yani tarihte başka bir olay var mı ki mesela katlanarak devam etsin? Evet, anılan e, bazı kişilerin mesela ölümleri, bazı savaşlar, evet bazen tarih konuları konuşulduğunda anlatılıyor. Ama Kerbela vakası, Aşura vakası gün ve gün artarak devam ediyor. Yani hiçbir zaman insanların kalbindeki acı, üzüntü soğumuyor.
Evet.
Çünkü oradaki insanlar nefsini arındırmıştı. Yani hiç kimse dünyevi bir şey için bir iş yapmadı. Hepsi e, halisane bir niyetle yaptı. Ve aynı şekilde cesaret, aynı şekilde cesurdular. Hem erkekler hem kadınlar. Eğer cesur olmasaydılar Hazreti Zeynep öyle hutbeler okuyabilir miydi? Çünkü e, yanında bir erkek de yok. Hani kendisini savunacak, evet İmam Zeynel Abidin'den başka. İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam da olsa o tek başına yani o kadar,
Ve zamanın en zalim insanının yanı başında.
evet, evet zamanın en zalim insanına karşı e, sadece İmam Zeynel Abidin Aleyhisselam yani fiziksel anlamda ne yapabilirdi ki?
Evet.
İşte o yüzden Hazreti Zeynep ve Ümmü Kulsum, diğer kadınlar o kadar cesurdular ki orada hutbeler okuyabildiler.
Ve e, orada Kufe'de İmam Zeynel Abidin'i öldürmek istediklerinde ya da ona zarar vermek istediklerinde Hazreti Zeynep cesurca onların karşısında durdu. Yani önce beni öldürmen gerekiyor dedi ki biliyordu ki e, onu da yapamayacak Yezid. Ve sabır ve direniş. Alacağımız en güzel mesajlardan bir diğeri de sabır ve direnişti. Yani biz sabrı Hazreti Rubab'ta görüyoruz mesela. Çocuğunu şehit verdikten sonra nasıl sabretti? Yine diğer e, kadınlarda hepsinde sabır ve direnişi görüyoruz. Yani hem sabrettiler hem de zalime karşı direndiler. Yani biz mesaj olarak bunu alıyoruz ve kendimiz de e, başta dediğim gibi bu kadınların ve erkeklerin omuz omuza e, savaştıkları, omuz omuza oldukları bir kıyam olduğu için sabretmeyi ve direnmeyi biz Kerbela Mektebi'nden öğrenmiş oluyoruz.
Allah razı olsun. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Zehra Hanım, Aşura'dan sonra Hazreti Zeynep ve diğer kadınlara düşen görevler hakkında buyurun sizden dinleyelim lütfen.
E, Kerbela olayından sonra e, esirler e, önce Kufe'ye daha sonra da e, Şam'a doğru e, yola çıktı. Ve e, burada yani düşman ordusu öyle bir düşman ki hiçbir şekilde acımaya sahip değil. Hiçbir şekilde merhamete sahip değil. O yüzden e, birçok zorba, e, birçok e, eziyet e, etmek istediler e, Ehl-i Beyt Hanedanı'na. Bunları e, sıralayabilirim. Birinci olarak Aşura ve e, sonrasında e, özellikle Kerbela'da e, eşleri şehit düşen, çocukları şehit düşen hanımların sabır ve direnişinden bahsedebilirim. E, şöyle ki e, kıyam sonrası e, dediğim gibi birçok musibet ve zorluklara e, maruz kaldılar ama ona rağmen hiçbir zaman imanlarını yitirmediler. E, orada e, dediğim e, ilk programda söylediğim gibi kadınlar sonuçta yoğun duygulara sahip ama bunu her zaman kenara bırakıp asıl vazifeleri neyse onu yapmaya çalıştılar. E, yeri geldi teselli ettiler, yeri geldi destek oldular, yeri geldi e, onların acılarını ve yaralarını sardı. Yani psikolojik olarak büyük desteklerde bulundular. E, İkinci olarak ise zorba hakim karşısında hakkı söylemeleri diyebiliriz. Şöyle Hazreti Zeynep selamullahi aleyha, e, daha sonra örnek verdiğim Ümmü Gülsüm selamullahi aleyha, bunlar e, Aşura sonrasında da e, esaret zamanında da e, hiçbir zaman e, hakkı gizlememiş. Sonuçta e, düşmanın yapmak istediği şey bunları örtbas edip onların e, haksız olduğunu ortaya çıkarmak. Yani kendilerince böyle olduğunu aksetmek e, gibi bir niyetleri vardı. Yalnız Hazreti Zeynep e, özellikle burada çok büyük bir çaba göstermiş. Hakimlerin karşısında yeri geldiğinde hatta Yezid'in sarayında bile Yezid'e karşı konuşma yaparak ki sözlerin arasında şu cümleler geçmektedir.
E, ey Yezid, kendi e, hanedanını perdeler arkasında tutup e, onları saklıyorsun ancak Ehl-i Beyt'in e, torunlarını, Ehl-i Beyt'in hanedanını yüzlerini açarak insanların önüne sürmeye mi çalışıyorsun? E, sen bunu yaparak büyük bir şey yaptığının veya iyi bir şey yaptığını ya da haklı olduğunu mu sanıyorsun gibi sözleri geçmekte. Ama Hazreti Zeynep selamullahi aleyha hakkı savunarak hakimin karşısında asla korkmadan cesur bir şekilde babasından öğrendiği cesaret, annesinden öğrendiği iffeti koruyarak e, şu şekilde e, onlara cevap vermiştir ki sizler yanlış yapmaktasınız. Sizler bu yan, yaptıklarınızın cezasını göreceksiniz. Tabii bunlar kısa sözler. E, net bir şekilde metni okumayacağım. E, bu şekilde onların cevabını kendine vermiş ve onlara e, gereken e, cevabı iletmiş oluyor. Üçüncü olarak da hasta bakıcılığı diyebiliriz. Çünkü İmam Zeynel Abidin aleyhisselam e, ki Kerbela vakasında e, zaten e, hastaydı maalesef ve e, bunun dışında çadırlar e, ateşe verildikten sonra yaralılar vardı. E, çocuğu, eşi ölen kadınların psikoloji olarak e, yani psikolojileri o kadar yıpranmıştı ki artık desteğe ihtiyacı vardı. Ve burada hem e, orada bulunan kadınlar, özellikle Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ki kendisi onlar için artık bir sabır taşı, bir sığınak olarak e, görünmekteydi. Onun yanına gittiler ve Hazreti Zeynep kendisi onların yanına gelerek yaralarını sardı. Onlara hem psikolojik hem e, fiziki olarak desteklerde bulundu ve onların e, hasta olanlarına baktı. Dördüncü olarak ise savaşçılara moral desteği ve onları cesaretlendirmek, imamını savunmaya teşvik etmek diyebiliriz. Şöyle ki eğer e, ilk başta da söylediğim gibi kadınların teşviki olmasaydı hiç belki bu kadar kişi olmayacaklardı, daha az olacaklardı. Tasua gecesi İmam aleyhisselam ışıkları kapatın dedikten sonra e, herkese dedi ki kim gitmek istiyorsa Tasua gecesi gitsin. Herkese izin verdi. Yalnız burada e, o kadar iyi destek oldu ki eşleri, e, erkeklere ve çocuklara bu şekilde e, oradan e, giden ya hiç olmadı ya da az kişi olmuştur. Bu yüzden burada da e, kadınların Kerbela olayından sonra e, her türlü desteği savaşçılara verdiğini görmekteyiz. E, bunun dışında kritik ve zor e, şartlarda kafilenin idaresini üstlenmiştir. E, çünkü esir olduktan sonra bunların hepsinin bir arada tutulması, ağlayanların susturulması, e, aç olanlar var, susuz olanlar var, bunların hepsinin idaresi, onları yani ayakta tutman, e, tutmak gibi bir vazifeleri vardı. Ve bu vazifeler özellikle Hazreti Zeynep, Hazreti Rubab ve diğer kadınlara e, kalmıştı artık. E, daha sonra esirliği insanları kuşatan cehaletin zincirinden kurtarmaya çalışması Hazreti Zeynep'in.
E, bunu yine hutbeyle e, zaten art, açığa çıkarmıştır. E, yeri geldiğinde düşmanlara karşı Ümmü Gülsüm'ün dediğim gibi cevap vermesi, e, vardıktan sonra mersiyelerin tutulması, ağıtların yakılması, zaten ağıtların yakılmasının bir felsefesi de e, geçmişte yaşanmış olduğu sanılan Kerbela olayının üstünü kapatmak isteyenlerin amacını e, tamamen yerle bir edip e, ve e, gerçekleri ortaya çıkarmaktır.
Yerle bir etmiş.
Zaten e, eğer e, bu mersiyeler olmasaydı, Hazreti Zeynep bunları yapmasaydı belki de dedi, hocamızın da dediği gibi Kerbela, Kerbela'da kalacaktı. Ancak bu vesileyle e, gerçekler ortaya çıkmış, insanlar gaflet uykusundan uyanmış ve e, Hazreti Zeynep selamullahi aleyha ve diğer kadınlar e, bu vazifelerini yerine getirmişlerdir.
Allah razı olsun.
E, aslında programın sonunda bir şiir okumak istiyorum eğer vaktimiz varsa.
Buyurun, buyurun hocam. Dinlemek isteriz.
E, kısa birkaç beyit okuyacağım. <clears throat> Hutbelerin sarstı Kufe'yi, Şam'ı, esaretin tekmil etti kıyamı. Acıklı feryadın titretti herkesi, boğazından çıkan Murteza sesi. Sesin kulaklarda hala çınlıyor, feryadından yerler gökler inliyor. Sen esir oldun ki kurtulsun esir, zincire vuruldun, kırılsın zincir. Keşke yığsa alem kuvvetini hep, verse ümmete bir daha Zeynep. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok feyiz dolu bir program oldu.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun diyorum. Bizler burada dinlerken umarım ekran başındaki izleyiciler de izle, izledikleri yerde istifade edebilmişlerdir. Değerli Ehl-i Beyt dostları, Hazreti Hatice Peygamber Efendimizin yanında zamanında nasıl durduysa, Hazreti Fatıma İmam Ali'nin yanında nasıl durduysa, Hazreti Zeynep de hiç şüphesiz Kerbela'da İmam Hüseyin'in yanında aynı şekilde aynı vakar ve dik duruşuyla İmamın hem öncesinde hem de sonunda yanında olmuştur. Bugün çağlar sonrasında bile eğer Kerbela'da yaşanan yiğitliklere, bu yiğitliklerle birlikte Lebbeyk ya Hüseyin nidalarıyla sesimizi duyurabiliyorsak, bu Hazreti Zeynep'in vermiş olduğu mesaj ve hutbelerle günümüze kadar ulaşabilmiştir demektir. Rabbim bizleri zamanın gerçek Zeyneplerinden karar kılsın inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah.